Hepinize merhaba arkadaşlar. Akatsuki ailesi olarak bugün sizlere AS Monaco Fan Token ön satışına, yani FTO'suna, bunun da açılımı Fan Token Offering. Bu arada nasıl katılacağımızı anlatacağım. Burada önemli olan iki konu var. Birincisi ön satışın nereden gerçekleşeceği. İkincisi ise ön satışa katılacağımız uygulamaya nasıl para yatıracağımız. Ön satış Chiliz ağında olacağı için Socios uygulamasında gerçekleşecek. Bu uygulamanın Android telefonlar için Google Play Store ve iPhone telefonlar için Apple Store linklerine açıklamaya bırakıyorum. Buradan kendi cihazınıza indirebilirsiniz. Uygulamayı indirdikten sonra uygulamayı açıyoruz ve kayıt işlemlerini gerçekleştirmemiz gerekiyor. Gerekli adımları uygulama bize söyleyecek. Gerekli doğrulama işlemlerini yaptıktan sonra ise karşımıza bir ekran açılacak. Bu şekilde bir ekran. Bu ekranda aynen burada Başakşehir'i gördüğünüz gibi bunun altında veya üzerinde AS Monaco FTO ibaresiyle karşımıza çıkacak. Daha sonra hangi dalgada olduğumuza bağlı olarak biz bize verilen üst limit miktarı girip alım işlemimizi gerçekleştireceğiz. Bu dalga kısmına daha sonra değineceğim. Peki biz bu şekilde alacağız ama biz bu borsaya veya uygulamaya parayı nasıl atacağız? Bizim önümüzde 3 tane şans var. Birincisi buradan cüzdana gelip al seçeneğini kullanıp buradan kaç dolar karşılığı Chiliz almak istiyorsak bu şekilde kredi kartıyla alım gerçekleştirebiliyoruz. Şahsen ben daha önce gerçekleştirmedim. Hem muhtemelen uygulama komisyon alıyor hem de doları TL'ye çevirirken kredi kartı, Türk kredi kartı ayrıca bir komisyon alacaktır. Peki kripto ile nasıl para gönderebiliriz buraya? Öncelikle TL yatırımı veya Tether yani USDT yatırımı kesinlikle burada yok. Uygulamada sadece fan tokenler ve Chiliz kullanılıyor. Chiliz yatırmak için cüzdana gelip yatıra tıklayıp buradan Chiliz'i seçip buradan ERC20 ağını seçip çeşitli borsalardan biz Chiliz yatırma işlemini gerçekleştirebiliriz. Bu adresi kopyalayıp parayı çekmek istediğimiz borsaya gidip borsadan çekme veya borsadan gönderme işlemini gerçekleştirip bu adresi yazıp ERC20 ağını seçip bu adrese Chiliz gönderebiliriz. Peki bu arada Chiliz göndermek isterseniz Paribu, BTC Türk, Binance TR ve Chiliz ticaretinin olduğu bütün global borsaları kullanabilirsiniz. Dediğim gibi ERC20 ağı kullanıldığı için bu işlem birazcık tuzlu oluyor. Yaklaşık 20 dolar gibi gönderim masrafı oluyor. Şahsen ben bunu tercih etmiyorum. Ben buraya fan token yatırmayı tercih ediyorum. Fan token nereden alabiliriz? Binance'te var, Paribu'da var, çeşitli yerlerde, global borsalarda daha var. Buralardan transfer işlemini gerçekleştirebiliriz. Bunu gerçekleştirmek için yine cüzdana gelip yatıra tıklayıp buradan yatırmak istediğimiz fan token'i seçebiliriz. Mesela Manchester City fan token Paribu'da listelenmiş bir token. Aynı şekilde Binance'te de var. Buradan siz Manchester City tokenine yine çekim işlemi yapacaksınız göndermek istediğiniz borsadan bu adresi kopyalayıp gidip oraya yapıştırdığınızda bu sefer seçeceğiniz ağ Chiliz olacak. Bu Chiliz ağından gönderimin hiçbir ücreti yok. Buradan bu adresi kopyalayıp bu adrese göndermek istediğiniz City'leri, Manchester City tokenleri gönderip burada daha sonra karşınıza cüzdan kısmında City tokenlerinizi göreceksiniz. Nasıl ben de burada IBFG var ise. Girdiğiniz zaman burada kaç adet sahip olduğunuzu göreceksiniz. Daha sonra gelip buraya satıp atıyorum kaç tane gönderseniz o kadar satıp bunun karşılığında Chiliz elde edeceğiz. Burada sadece ufak bir alım satım arasındaki fiyat farkından dolayı bir kaybımız oluyor ama ERC20 ağındaki kaybın yanında gerçekten hiçbir şey. Ben şahsen bunu tercih ediyorum. Chiliz Z'ye sahip olduktan sonra mevcut bakiyeyi gördüğünüz üzere burada belli bir miktar Chiliz'iniz olabiliyor. Olduktan sonra siz aslında ön satışa hazır hale ve ön satışı artık sadece ön satış için tek yapmanız gereken beklemek oluyor bu dakikadan sonra. Peki ön satışı ne zamana kadar bekleyeceksiniz? Ön satış 18 Ocak 2022 tarihinde Türkiye saatiyle 15.00'da başlayacak. 3 gün boyunca sürecek. Peki Diğer dalgalara da geleceğim ama önce toplam 3 dalgadan oluşacağını söyleyeyim. Bu wave dediği dalga oluyor. Bu FTO supply dediği fan token offering arzı, yani bu ön satışa ayrılan arz miktarı ve bir Monaco tokenin fiyatı da 2 euro olacak. Bu ne demek? 2 euro. Madem biz şiliz ödüyoruz, neden euro? Şöyle, bizim alım anında şiliz kaç euro ise o euronun karşılığı kadar şilizi biz bir Monaco coin karşılığında vereceğiz. Bu ne demek? Mesela bizim katıldığımız an bir şiliz 0.1 euro, 0.1 euro olsun. Bu demek oluyor ki bizim bir Monaco token için bizim 20 şilize ihtiyacımız olacak ki 20 çarpı 0.1 dediğimiz zaman 2 euroyu elde edelim. Eğer o gün sizin yaptığınız an bir şiliz 0.5 euro olsun. Bu zamanda yine 2 euroya tamamlayacak olacak şekilde, yani bir Monaco token için bizim 4 tane şilize ihtiyacımız olacak. Peki buraya kadarki kısmı tamam. Toplam hesap kısmına en sonunda tekrar değineceğim. Bu dalga sistemi nasıl çalışıyor? Dediğim gibi toplam bu ön satış için ayrılmış token adedi 300 bin. İlk turda 300 bin adet token, yani toplam 300 bin adet token bu arzın sonunda bitirilmeye çalışılacak. İlk dalgaya geldiğimiz zaman saat 18 Ocak tarihinde Türkiye saatiyle 15.00'da başlayacak ve 3 gün sürecek. Burada kişi başı alım limiti 5 adet olacak. Yani 10 euroluk bir alım yapmamıza izin verecek. Eğer 300 bin Monaco token bu dalga içerisinde bitmezse, mesela 200 bin tanesi satıldı, kalan 100 bin tanesi ikinci dalgaya geçecek. Bu sefer kişi başı alım limiti 15 fan token'e çıkarılacak. Eğer ki 300 bin adet önceki turda biterse, yani ya süre bitecek ya token bitecek. Eğer önce token biterse, 300 bin token biterse bu ön satış tamamen bitmiş oluyor. Eğer süre biterse ikinci faza geçiyoruz. Aynı şekilde yine toplam 300 bin olan, yani 1 artı 2'de, yani birden kalanlar 2'ye aktarıldığında yine bu süre içerisinde bu 2 saat verilen 2 saat bu sefer 2 saat içerisinde eğer bitmezse bu sefer kalanlar tekrar 3'e aktarılacak. Birinci dalga demin söylediğim gibi Türkiye saatiyle 18 Ocak tarihinde başlayıp 15.00'da başlayıp 21 Ocak tarihinde bu sefer saat 14.59'da bitecek. Bu bittikten sonra Tam bir dakika sonra ikinci dalga başlayacak. 1 saat 59 dakika sürecek. Yine 21 Ocak 15.00 Türkiye saatiyle başlayacak. 1 saat 59 dakika sonra yani 16.59'da bitecek ve 17'de de eğer kalırsa 3. tur başlayacak ve o da bir gün sürecek. Peki ikincide 15 tane kişi başı maksimum limit alımı olacak. Üçüncüde de 30 tane maksimum alım hakkı tanınacak kişi başı. Peki eğer biz oldu da hepsini alabildik diyelim. Bizim 50 adet Monaco tokenimiz olacak ve 100 euroluk bir alım yapmış olacağız. Kısaca yani cüzdanımıza kaç şiliz bulundurmamız gerektiği biraz muamma. Benim tavsiyem ise şu olacak. Şiliz değer kaybedecekmiş gibi en kötü senaryoyu düşünüp fazladan şiliz bulundurmanızı tavsiye edeceğim. Mesela şu an bir şiliz 0.235 euro. Siz bunu 0.2 euro gibi hesaplayıp şiliz gönderin ve tamamını alacakmış gibi gönderin. Bu da demek oluyor ki sizin 50 taneyi alabilmek için 500 adet şiliz göndermeniz gerekli. 500 adedi bulundurursanız herhangi bir mağduriyet yaşayacağınızı düşünmüyorum eğer şiliz 0.2 euronun altına düşmez ise. Fiyattan da minimum etkilenmek için yatırım işlemini veya şiliz alım işlemini olabildiğince en geç yaparsanız sonuçta zaman daraldıkça şilizin muhtemelen oynama olasılığı daha az olacaktır fiyat olarak. Neyse, devam edecek olursak ben şahsen ilk dalgada katılan herkesin alabileceğini düşünüyorum. Hani 300 bin adetin biteceğini düşünmüyorum. Ve bu ön satışın ikinci dalgaya kalacağını düşünüyorum ama üçüncü dalgaya kalacağını pek zannetmiyorum. Emin değilim yani. Ben eğer alabilirsem hepsini almak istiyorum. Umarım hepsini alabilirim. Çünkü genelde bu işlemler karlı oluyor. Böyle çok fazla kişiye azar azar dağıtılan